Herkese merhaba. Bugün BloFin platformundaki temel alım satım yöntemlerine derinlemesine bakacağız ve kripto para üzerinden nasıl kar elde edebileceğinizi öğreneceksiniz. Spot alım satım. Bu, kripto para satın alarak onun sahibi olma sürecidir. Böylece Bitcoin'i elinizde tutabilir veya kar için satabilirsiniz. Vadeli işlemler sözleşmeleri. Sınırlı sermaye ile bile hem yükselen hem de düşen fiyatlardan nasıl kar elde edileceğini inceleyeceğiz. Otomatik alım satım botları. Piyasanın sizin için yedi yirmi dört çalışmasını sağlayacak otomatik alım satımı nasıl kuracağınızı öğreneceksiniz. Kopya alım satım. Deneyimli yatırımcıların işlemlerini nasıl takip edebileceğinizi ve piyasayı derinlemesine anlamadan gelir elde edebileceğinizi konuşacağız. Neden BloFin'i seçmelisiniz? BloFin, kullanıcı dostu arayüzü ve modern özellikleriyle öne çıkan bir kripto borsasıdır. iki bin on dokuz yılında faaliyete başladı ve alım satım için kimlik doğrulaması K Y C gerektirmiyor. Düşük işlem ücretleri, spot işlemler için sadece yüzde sıfır, bir, vadeli işlemler için ise yüzde sıfır, iki. Kopya alım satım, başarılı yatırımcıların işlemlerini performanslarına göre birebir kopyalama imkanı sunar. Bu, yeni başlayanlar için hem öğrenmek hem de aynı anda kazanç sağlamak adına harika bir yoldur. yüz elli kata kadar kaldıraçlı vadeli işlemler. A P I üzerinden alım satım botları. Otomatik alım satım kurarak yedi yirmi dört sizin müdahaleniz olmadan kazanç elde edin. Fiat para ile kripto para satın alma. Banka kartları ile ödeme seçenekleriyle U S D ve Euro dahil seksenden fazla para birimi desteği. Yeni başlayanlar için eğitim. BloFin Akademi, kripto para alım satımını anlamanıza yardımcı olacak eğitim materyalleri ve rehberler sunar. Yüksek düzeyde güvenlik. Varlıklarınız soğuk cüzdanlar, Fireblock sigortası ve Chainalysis ile işlem doğrulaması sayesinde korunur. Şimdi aşağıdaki videonun açıklamasında yer alan referans linkimiz ve Copradyon promosyon kodu ile kaydolduğunuzda alabileceğiniz harika bir bonustan bahsetmek istiyorum. Kopya alım satım hesabınıza beş yüz veya daha fazla yatırdığınızda yüzde on nakit iade alabilirsiniz. Örneğin beş yüz yatırırsanız elli U S D T bonus olarak alırsınız. bir yatırırsanız bonus hesabınıza yüz alırsınız. Bu bonus yalnızca linkimiz üzerinden kayıt olan ve henüz para yatırmamış yeni kullanıcılar için geçerlidir. Sadece kopya alım satım hesabına aktarılan tutar dikkate alınır ve bu tutar traderların işlemlerini kopyalamak için kullanılabilir. Bonus bir hafta boyunca aktiftir ve yalnızca ilk elli katılımcı için geçerlidir. Bonus promosyon sona erdikten sonraki iki gün içinde hesabınıza yatırılır. Şimdi spot işlemin ne olduğuna bakalım. Bu, kripto para satın aldığınızda onun sizin mülkünüz haline gelmesi sürecidir. Örneğin Bitcoin aldığınızda bu coin cüzdanınıza geçer ve fiyatı yükselene kadar tutabilir, ardından kar için satabilirsiniz. İşte BloFin spot piyasasında işlem yapmak için adım adım bir rehber. BloFin web sitesini veya uygulamasını açın ve hesabınıza giriş yapın. Varlıklar veya cüzdan bölümüne gidin ve fonlarınızı finansman hesabınızdan spot hesabınıza transfer edin. Ticaret simgesine tıklayın ve spot'u seçin. Arama çubuğuna bir işlem çifti girin, örneğin B T C U S D T bu, U S D T ile Bitcoin aldığınız anlamına gelir. Ticaret arayüzünü göreceksiniz. Ortada fiyat grafiği ve sağda bir emir penceresi bulunur. Şimdi emir türünü seçin. Piyasa emri. Bu, mevcut piyasa fiyatından satın aldığınız anlamına gelir. yüz U S D T gibi bir miktar belirtin ve B T C satın ala tıklayın. İşlem anında gerçekleşecek ve Bitcoin cüzdanınızda görünecektir. Limit emri. Örneğin Bitcoin başına yüz dolar gibi satın almak istediğiniz fiyatı belirleyin. Tutarı belirtin, B T C satın al butonuna tıklayın ve fiyat yüz hedefinize ulaştığında emir gerçekleşecektir. Spot bakiyenizi varlıklar veya cüzdan bölümünden kontrol edin. Satın aldığınız kripto para orada görünecektir. Not: Piyasa analizi için bir yapay zeka aracını başlattığımız bir Telegram kanalımız var. Önemli haberler, yeni analizler ve yatırım fikirleri yer alıyor. Ayrıca yatırımcılarla bir ticaret sohbetimiz de olacak ve yakında katılımcılar kişisel bir yapay zeka asistanı kullanabilecekler. Açıklamadaki bağlantıları takip edin ve partnerimiz olun. Spot ve vadeli işlem ticareti, kripto para biriminde kazanç elde etmenin iki farklı yoludur ve her biri belirli hedeflere uygundur. Spot alım satım. Gerçek kripto para satın alırsınız ve o sizin olur. Bu bir araba satın almak gibidir. Ona sahip olursunuz ve satmaya karar verene kadar kullanabilirsiniz. Şimdi vadeli işlemler ticaretinden bahsedelim. Spot ticaretin aksine kripto paranın kendisini satın almazsınız. Bunun yerine fiyat hareketine göre pozisyon açarsınız. Böylece varlığa doğrudan sahip olmadan piyasa dalgalanmalarından kar elde edebilirsiniz. Bu hem yükselen hem de düşen piyasalardan kazanç sağlayabileceğiniz anlamına gelir. Ayrıca sermayenizi ve potansiyel karınızı artıran kaldıraç kullanma seçeneği de vardır. Ancak riskler de artıyor. Piyasa aleyhinize hareket ederse zarar edebilirsiniz. İşte vadeli işlemler hakkında daha fazla bilgi. Uygulamada veya web sitesinde Blofin'i açın. Açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Cüzdan veya varlıklara tıklayın ve fonlarınızı fon hesabınızdan vadeli işlemler hesabınıza aktarın. İşlemi seçin ve ardından vadeli işlemlere tıklayın. B T C U S D T gibi bir işlem çifti bulun. Sağ tarafta sipariş penceresinin bulunduğu arayüzü göreceksiniz. Her şeyin nasıl kurulacağını anlatalım. Vadeli işlemler iki yönde de kazanç elde etmenizi sağlar. Long pozisyon alırsanız fiyatın yükseleceğine oynarsınız. Short pozisyon alırsanız fiyatın düşeceğine oynarsınız. Kaldıraç. Blofin'de yüz elliye kadar kaldıraç seçebilirsiniz. Örneğin yüz U S D T'niz varsa ve on x kaldıraç kullanırsanız bir U S D T'niz varmış gibi işlem yaparsınız. Fiyat lehinize hareket ederse karınız on kat artar. Ancak piyasa aleyhinize hareket ederse zararınız da on kat artar. Örnek: yüz U S D T ve on x kaldıraç ile Bitcoin'de long pozisyon açıyorsunuz. Fiyat yüzde beş yükselirse elli U S D T kazanırsınız. Kaldıraç olmadan karınız sadece beş U S D T olurdu. Ama fiyat yüzde beş düşerse elli U S D T kaybedersiniz. Yeni başlayanlar için riskleri azaltmak adına üç x veya maksimum beş x gibi küçük kaldıraçlarla başlamanız önerilir. Marj. Basitçe söylemek gerekirse bir pozisyon açmak için teminat olarak yatırdığınız paradır. BloFin iki tür marj sunmaktadır. İzole marj. Paranın sadece bir kısmını tek bir işlem için ayırırsınız. Örneğin bir pozisyona yüz U S D T yatırırsanız piyasa aleyhinize hareket etse bile yalnızca bu miktarı riske atarsınız. Bu özellikle yeni başlayanlar için daha güvenli bir seçenektir. Çünkü çapraz marjda olduğu gibi tüm bakiyeniz pozisyonu sürdürmek için kullanılmaz ve tüm sermayenizi kaybetmezsiniz. Eğer riskinizi tam olarak kontrol etmek istiyorsanız izole marj önerilir. Vadeli işlemlerde izole marj ile işlem yaparken yalnızca belirli bir işleme yatırdığınız parayı riske attığınızı anlamak önemlidir. Ancak piyasa aleyhinize hareket ederse ve fiyat tasfiye bölgesine yaklaşırsa ek fon eklemezseniz pozisyonunuz zorla kapatılabilir. Bu işlemi kurtarmak için marj eklemeniz gerektiği anlamına gelir. Öte yandan çapraz marjda tasfiyeye karşı korunmak için mevcut tüm bakiyeniz kullanılır. Piyasa düşerse sistemi pozisyonu sürdürmek için otomatik olarak genel bakiyenizden para çeker. Bu nedenle manuel olarak fon eklemenize gerek yoktur. Bakiyeniz işleminiz için koruma sağlar. Ancak bu yaklaşımın dezavantajları da var. Eğer aleyhinize sert bir hareket olursa sadece yatırdığınız kısmı değil tüm bakiyenizi kaybedebilirsiniz. Şimdi emir türlerine geçelim. Piyasa emri. Bu, cari piyasa fiyatından alım veya satım yapmaktır. Diyelim ki bir U S D T gibi bir miktar belirliyorsunuz. Uzun veya kısa pozisyonu seçiyorsunuz ve açık işlem butonuna tıklıyorsunuz. İşlem anında güncel piyasa fiyatından gerçekleştirilir. Limit emri.
Pozisyon açmak istediğiniz fiyatı siz belirlersiniz. Örneğin Bitcoin'i doksan dolardan satın almak istiyorsanız bu fiyatı girip açık işleme tıklıyorsunuz. Fiyatın doksan dolara ulaşmasını beklersiniz. Şartlı emir. Bu hemen aktifleşmeyen ancak belirli bir fiyatı bekleyen bir emirdir. Limit emrinin aksine fiyatın ters yönde hareket etmesi gereken durumlarda değil, hareketin lehinize olduğuna dair bir onay beklerken pozisyona girmek istediğinizde şartlı emir kullanılır. Örneğin Bitcoin yüz dolar ve uzun pozisyon açmak istiyorsunuz ancak yalnızca piyasa bir direnç seviyesini kırarsa bu durumda tetikleyici fiyatı yüz bir dolar olan bir şartlı emir ayarlarsınız. Piyasa bu fiyata ulaştığında alış emri tetiklenir ve piyasa stratejinizi onayladığında trende dahil olmanızı sağlar. Bu tür emirler kırılmalar, zarar durdurma veya stratejinize göre otomatik girişler için oldukça uygundur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, yorum bırakın ve kanala abone olun. Yaptınız mı? Devam edelim. Şimdi zarar durdurma ve kar alma ile riskleri ve kazançları nasıl yöneteceğimizi konuşalım. Zarar durdurma. Bu, piyasa size karşı hareket ederse pozisyonunuzu otomatik olarak kapatarak kayıpları sınırlayan bir işlevdir. Örneğin doksan dolardan uzun pozisyon açtıysanız ve zarar durdurmayı seksen dokuz dolara ayarladıysanız fiyat seksen dokuz dolara düştüğünde pozisyonunuz otomatik olarak kapanır ve önceden planlanmış bir miktar kaybedersiniz. Kar alma. Tersine fiyat belirlediğiniz hedefe ulaştığında karınızı güvence altına almanıza yardımcı olur. Örneğin aynı uzun pozisyonda kar almayı yüz dolara ayarlarsanız fiyat bu seviyeye ulaştığında pozisyonunuz otomatik olarak kapanır ve karınızı güvence altına alırsınız. Takip eden zarar durdurma. Bu, karınızı korumak için akıllı bir araçtır. Diyelim ki Bitcoin'i doksan dolardan aldınız ve fiyatı yükselmeye başladı. Kazanmaya devam etmek istiyorsunuz ancak ani bir fiyat düşüşünden endişe ediyorsunuz. Bu durumda takip eden zarar durdurma faydalı olur. Sisteme diyorsunuz ki eğer fiyat yükselirse pozisyonu olduğu gibi bırak ama eğer yüzde beşten fazla düşmeye başlarsa işlemi hemen kapat ve karı kilitle. Takip eden zarar durdurmanın özü fiyatı takip etmesidir ancak ters yönde değil. Eğer Bitcoin yükselirse zarar durdurma emri de yukarıya doğru takip eder. Fiyat düşmeye başlarsa zarar durdurma emri yerinde kalır ve düşüş belirlediğiniz seviyeye, örneğin o yüzde beşe ulaştığında tetiklenir. Böylece takip eden zarar durdurma yükselişlerde karı maksimize etmeye yardımcı olur ve ani piyasa değişikliklerine karşı koruma sağlar. Bu özellikle yüksek oynaklık koşullarında çok kullanışlı bir araçtır. Ayrıca bir pozisyonu aşamalı olarak kapatma yöntemi de vardır. Buna birden fazla kar al ile kapatma denir. Örneğin Bitcoin'de doksan dolardan uzun bir pozisyon açarsanız ilk kar al seviyesini doksan iki dolara ayarlayarak pozisyonun yüzde ellisini kapatabilir, ikinci kar al seviyesini doksan beş dolara ayarlayarak bir yüzde otuzunu daha kapatabilir, kalan yüzde yirmiyi ise yüz dolara olası bir yükseliş için tutabilirsiniz. Bu şekilde kademeli olarak karınızı güvence altına alır ve piyasanın tersine dönmesi durumunda riskinizi azaltırsınız. Tüm ayarlar bir işlem açarken emir penceresinde yapılır. Devam edelim ve Blofin'deki alım satım botlarından bahsedelim. Bunlar belirlenen kurallara göre sizin için otomatik olarak işlem yapan programlardır. Bu tıpkı sizin için yedi yirmi dört çalışan, hatta siz uyurken bile işine devam eden bir kişisel asistanınızın olması gibidir. İşte bir alım satım botunu nasıl başlatacağınıza dair adım. Adım bir rehber. Blofin borsasına uygulama veya web sitesi üzerinden erişin. Alım satım bölümüne gidin ve vadeli işlemleri seçin. Vadeli işlemler arayüzünde botlar sekmesini bulun. Bot türünü seçin. Yeni başlayanlar için önceden belirlenmiş koşullara göre işlem yapan bir sinyal botu uygundur. Örneğin belirli bir fiyata ulaşıldığında işlem yapar. Botun Bitcoin sözleşmeleriyle işlem yapabilmesi için B T C, U S D T gibi bir işlem çifti seçin. Botun parametrelerini yapılandırın.
İşlem miktarını belirtin, örneğin elli U S D T gibi. Giriş koşulunu ayarlayın. Örneğin fiyat yüzde bir yükselirse uzun pozisyon açın. Botun örneğin yüzde iki düşerse işlemi kapatması için bir stop loss ve yüzde beş yükselirse karı almak için bir take profit ayarlamayı unutmayın. Her şey ayarlandıktan sonra parametreleri dikkatlice gözden geçirin ve botu başlata tıklayın. Artık bot belirlediğiniz tüm koşullara uyarak sizin için otomatik olarak işlem yapacak. Kazanç elde etmenin başka bir yolu daha var. Grid bot. Bu araç fiyat düştüğünde coin alıp yükseldiğinde satarak kendi başına işlem yapar. Fonlarınız bölünür. Bir kısmı coin almak için, diğer kısmı ise fiyat aleyhinize hareket ederse ek alımlar yapmak için kullanılır. Bu şekilde bot fiyat dalgalanmalarından kar elde eder. İşte bir grid botunu karlı bir şekilde nasıl kuracağınız. Ticaret bölümüne gidin, ardından botlara tıklayın ve spot grid'i seçin. S O L, U S D T gibi bir işlem çifti seçin. İşlem sayısını belirleyin. Bot, aralığı yirmi parçaya bölecek ve her biri yaklaşık yüzde iki yedi kar sağlayacak. İşlem miktarını belirtin. Bot oluştura tıklayın. Bot işlem yapmaya başlayacak. Artık işlemlerinizi otomatikleştirmek ve karınızı artırmak için ticaret botlarını kullanmaya hazırsınız. Şimdi BloFin platformunda kopya ticaretini konuşalım. Bu, deneyimli traderların işlemlerini kopyalayarak kazanç elde edebileceğiniz bir yöntemdir. Başarılı bir trader seçerek fonlarınızın otomatik olarak onların işlemlerini takip etmesini sağlarsınız. Bu, piyasa analizine derinlemesine girmeden kazanmaya başlamak isteyen yeni başlayanlar için harika bir seçenektir. BloFin'de bunun nasıl çalıştığına ve bundan nasıl faydalanabileceğinize daha yakından bakalım. BloFin platformunu açın. Cüzdan veya varlıklar bölümünü bulun ve transfer butonuna tıklayın. Fonlarınızı fonlama hesabınızdan kopya ticaret hesabınıza transfer edin. Ardından işlem bölümüne gidin ve kopya ticaret seçeneğini seçin. Platformda mevcut olan traderların listesini inceleyin. BloFin onların istatistikleri, karlılığı, işlem sayısı ve risk seviyesi hakkında bilgi sağlar. Örneğin aylık yüzde iki yüz getiri sağlayan ve düşük risk seviyesine sahip bir trader mükemmel bir tercih olabilir. Bir trader'ı profiline tıklayarak seçin ve kopyalamak için ayırmak istediğiniz miktarı belirtin. Örneğin elli U S D T. Gerekli parametreleri ayarlayın. Vadeli işlemleri kopyalıyorsanız kaldıraç belirleyin. Örneğin beş x. Bu yeni başlayanlar için iyi bir tercih olacaktır. Zararı sınırlamak için bir stop loss belirleyin. Örneğin yüzde on kayıp yaşarsanız işlemi kapatın. Kopyalamaya başla butonuna tıklayın. Artık seçtiğiniz trader'ın tüm işlemleri otomatik olarak hesabınızda kopyalanacaktır. Trader'ın kopyalama işlemi için genellikle elde edilen karın yüzde yirmisi kadar bir ücret alabileceğini unutmayın. Analizimiz bu kadar. Genel olarak BloFin kullanıcı dostu arayüzü ve yatırım ile alım satım için gerekli araçlarıyla modern bir çözüm sunuyor. Kayıt sırasında Copradon promosyon kodunu girerek ilk yatırımlarınızda cazip bonuslar kazanma fırsatını kaçırmayın. Ayrıca tartışmalar ve deneyim paylaşımı için Telegram kanalımıza katılmanızı da bekliyoruz. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız abone olmayı, beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Tüm işlemlerinizde başarılar ve mükemmel finansal sonuçlar dileriz.